Vatandaş konuşmaktan korkuyor. İş adamı konuşmaktan korkuyor. Ama başbakan da korkuyor. Bir yere gidiyor. Valileri var ya, sıkı yönetim ilan ediyorlar. O ilde. Başbakan gelecek, sokağa çıkma yasak. Başbakan gelecek, bunlar eylem yapabilir, onları gözaltına alın. Başbakan gelecek, valiler seferber. Hangi çağda yaşıyoruz? Parlamentoya gelirken bile Sayın Başbakan 150 korumayla geliyor. İnsaf ya, insaf. 150 koruma. Bence bakanları dışarı çıkarsın, korumalarla buraya otursun. Siz gerçek tabloyu öyle görün. Bir kısmı ayakta kalacak ama başka çaresi yok. 150 kişilik yer yok burada. Böyle bir tablo olabilir mi? Vali diyor ki başbakan gelecek. Gelsin ne olacak yani? Başbakandır. Vatandaş saygı gösterecek. Ülkenin başbakanı seçimle gelmiş. Sıkı yönetim gibi bir tablo uygulanabilir mi? Emin olun Kenan Evren bile bunu yapmadı. Kenan Evren döneminde bile bunlar olmadı. İstihbaratla devlet yönetilmez arkadaşlar. Devleti yönetecek adamın yüreğinde önce insan sevgisi olacak. Önce budur, kural budur. Gençler eylem yaptı. Ya gençler bütün dünyanın eylem alanı, bütün dünyayı eylem alanı olarak kullanırlar. Bütün dünyada vardır demokrasilerde bu. Gezi eylemlerinde söylemediği kalmadı. Yapmadığı kalmadı. O gencecik çocuklar ellerinde karanfil, elinde pet şişe, su şişesi, elinde kitap. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oldu?
Arkadaşlar,
Çadırlarını yaktınız o çocukların, çadırlarını.
lütfen müdahale etmeyin değerli arkadaşlar.
Ne oldu? Fiyakasını bozdular. Mizahla bozdular fiyakasını. Bütün dünyada saygınlığını sıfırladılar. Bütün dünyada. Bakın ister Japonya'ya gidin, ister Rusya'ya, ister Amerika'ya, ister Papua Yeni Gine'ye gidin. Gezi olayları Türkiye demokrasi tarihine vurulmuş silinmez bir damgadır artık. Bunu herkes böyle bilsin. O gençler, bizim gençlerimiz böyle iki kişi kalkacak, itiraz edecek, yılmazlar. O gençler idam sehpalarından geçtiler, yılmadılar. İşkencelerden geçtiler, yılmadılar. Yaşları uzatıldı, idam edildi, yılmadılar. Senin tomalarından, biber gazından, kelepçenden, polisinden mi korkacaklar? Asla korkmazlar. Onlar bu ülkenin çocukları çünkü. Ne diyor? Ya 7 kişi öldü. 7 kişi. Ondan fazla kişi gözünü yitirdi. Ne diyor başbakan? Vay diyor, şu canım canım seramikler gitti diyor. Otobüs durakları gitti diyor. Ya insan ölmüş. Sende hiç vicdan yok mu ya? İnsan ölmüş ya.
Polis öldürüyor üstelik. İnsan ölmüş, onun derdi insanda değil, ölen insanda. Seramiklerde. Ya seramiği gene yaparsın. Otobüs durağını da yaparsın. Sormak istiyorum. Mala acıdığın kadar Sayın Başbakan, biraz da cana acısan ne olur? Ne olur yani?